Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yapımı tamamlanan Tusaş Havacılık Yapısalları Üretim Tesisi törenle hizmete açıldı.
Ya Rabbi, şu hayırlı tesisi her daim bereketiyle, varlığıyla bizleri onurlandır. Ya Allah, Bismillah.
Tesis ile birlikte Kahramanmaraş'ın yaralarına merhem olunmak ve istihdam alanında çok büyük adımların atılması hedefleniyor. Tesisin açılış töreninde açılış konuşmasını Tusaş Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Bozdoğan yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda Savunma Sanayi Başkanlığımızın deprem bölgelerinde iskan ve istihdam programı çerçevesinde depreme maruz kalan illerde yatırım yapılmasına karar verilmiştir. Bu bağlamda Kahramanmaraş şehrinin mevcut sanayi altyapısı da dikkate alınarak Tusaş Kahramanmaraş'a yönlendirilmiştir. Tusaş yetkilileri olarak Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası, Kahramanmaraş Ticaret Borsası, Kahramanmaraş Valiliğimiz ve Büyükşehir Belediye'miz ve milletvekillerimizle yapmış olduğumuz koordinasyon neticesinde içinde bulunduğumuz Türkoğlu Organize Sanayi'de bulunan bu bina kiralanmasına karar verilmiştir.
Ardından kürsüye gelen Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, böyle kıymetli bir yatırımın kahraman şehre kazandırılmasından mutluluk duyduklarını dile getirdi.
Uzay sanayi yani Tusaş tarafından yapımı tamamlanan uçak ve helikopter parçası üretim tesisinin ilimizde açılıyor olmasından duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımız da çok önemli bir üretim tesisini şehrimize kazandırdı. Türkoğlu O S B'miz içerisinde uçak, İHA ve helikopter parçalarını üretmek üzere önemli bir tesis şehrimizde bugün itibariyle faaliyete geçiyor. Kıymetli konuklar, unutmayalım ki depremi yaşamış bir şehrin yeniden ayağa kalkması, şehirde üretim ve istihdam faaliyetleriyle doğru orantılı olduğu bir gerçektir. Tusaş bu tesisiyle hem ekonomik hem de istihdam anlamında ilimizde büyük katkı sağlayacaktır.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişçi ise yirmi iki Şubat'ın çok büyük bir gururu yaşadıkları bir gün olduğuna dikkat çekti.
Gerçekten duy da inanma deriz biz. Yerelde bu ifadeyi sık kullanırız. Hayaldi gerçek oldu deriz. Kahramanmaraş olarak mutluyuz. Zira bugün resmi açılışı yapılacak olan bu tesis Kaan başta olmak üzere Gökbey'inden Atak helikopterine, Hürkuş'undan İHA'larına, SİHA'larına, savunma sanayinde artık at koymak için at bulmakta zorlandığımız bütün savunma sanayi, araç, gereç, Alet, ekipman adını ne dersek diyelim, bunların hepsine inşallah parça üretecek olan bir tesisin içindeyiz. Birazdan da bu açılışı gerçekleştireceğiz.
Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay da umutlarla yarınlara emin adımlarla devam ettiklerini belirtti.
Kahramanmaraş'ta TUSAŞ havacılık yapısallarla ilgili bu üretim tesisinin açılış merasiminde de yeniden ufka bakarak daha fazla umutlanıyoruz. Dünden bugün acılar taşıdık. Ama hiç tereddütünüz olmasın, bu acıları, bu hüzünleri sevinçlere, müjdelere taşımak suretiyle bu bizim kardeşliğimizi, birliğimizi, dayanışmamızı daha fazla tahkim edecek, birbirimize daha fazla ihtiyacımız olduğunu bir defa daha hatırlatmamıza vesile olacaktır.
Açılan tesiste birçok alanda çalışmalar yürütüleceğini söyleyen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Türk savunma sanayisinin her zaman milletin hizmetinde olduğunu vurguladı.
Birçok programa destek vermek üzere mühendislik faaliyetleri ve teknolojik araştırmalar gerçekleştirilecek, öncelikli olarak havacılık yapısalları geliştirmesi alanında çalışmalar yürütülecektir. Türk savunma sanayi ekosistemi asrın felaketinin ilk anından itibaren gerek gönüllü insan gücü, gerek teknik donanım, gerekse yatırımları ile milletimizin hizmetinde olmuştur. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan iki büyük yıkıcı depremin ardından Türk savunma sanayimiz tarafından geliştirilen insansız hava araçları, uydu sistemleri, farklı tip ve özelliklerde kameralar, radar sistemleri, jeneratörler ve haberleşme sistemleri gibi pek çok yerli ve milli teknolojik ürün ve sistem afetin başarıyla yönetilmesinde rol almıştır.